Merhabalar, ben Berrak Kaçar. Berrakka Cevileri ve Ojeli Usta markalarının kurucusuyum. 15 yıldır bu sektörün içindeyim. Takı tasarımı ve mücevherat sektöründeyim. Bu kanalı açma amacım aslında başlangıçta bu 15 yıllık birikimin insanlarla buluşması. Aynı zamanda Berrakka Cevileri markası da bu 15 yılda iyi bir noktaya geldi. Üretimlerim, birçok koleksiyonum oluştu. Bu koleksiyonlar dizilerde çok ünlü isimlerin üzerinde sergilendi ve birçok insana, sanatsevere ve takipçimize ulaştı. Bu kanalı açmaktaki amacımız aslında bu alanda eğitim almak isteyen insanların bilgiye bir şekilde online'da ya da kurslar haricinde ulaşamaması. Bu bizi tetikleyen güç oldu açıkçası kanalı açmakta. Sektörün bir dili var ve bu dili bilmediğinizde hiçbir şey yapamaz hale geliyorsunuz. Başlıca amacımız sektörün bu diline hakim olmanız, size bunları aktarabilmek, yeni bir meslek edinebilme yolunda çıktığınız bu yolculukta bir adım da size attırabilirsek ne mutlu bize dedik. O yüzden içinde malzemelerden, malzeme isimlerinden, nerede kullanıldığından başlayarak üretimin süreçleri, nasıl üretiyoruz, ortaya ürünü nasıl çıkarıyoruz, koleksiyonları nasıl hazırlıyoruz, bunları da içeren baştan sona bir eğitim seti sizi bekliyor olacak. Gelelim derslerde neler işleyeceğiz, akışımız nasıl olacak? Biraz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle malzemelerinizi edinmeniz için size bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Malzemeler nedir? Bu tezgahta neler kullanıyoruz? Onları nereden tedarik edebilirsiniz? İsimleri nedir? Ben size birkaç malzemeci listesiyle birlikte ekleyeceğim ki siz de buradan bakıp fiyat karşılaştırıp alabilirsiniz. Onun dışında bütün derslerimiz bu tezgahta çekilecek. Çünkü benim yüz yüze olan derslerim de bu tezgahta işleniyor. Sizle birlikte de aynı nasıl yüz yüze ders işliyorsam bu tezgahta ekran karşısında beraber aynı şekilde ders işleyeceğiz. İlk dersimizde dediğim gibi aslında ilk dersimizde değil ondan önce size bir malzeme videosu çekeceğiz. O yüzden kanala abone olursanız malzeme videosu yüklendiğinde hızlıca haberdar olabilirsiniz. Malzeme videomuzu çektikten sonra size bir hafta kadar birinci ders videomuz için müsaade edeceğiz. Siz de zaten o sırada malzemeleri tedarik etmiş olursunuz. Yani edebilirsiniz. Onun haricinde birinci dersimizde ilk olarak kesim yapmayı öğreneceksiniz. Kesimi nasıl yapıyoruz? Hangi metalleri kullanıyoruz? Hangi ekipmanları kullanıyoruz? Kıl boyutumuz ne? İşte kıl testere nasıl kullanılır? Kıl nasıl takılır? Tüm bunları içeren bir ders içeriğimiz olacak. İkinci dersimizde yüzey düzeltme işlemlerini yaptığımız eğelerimizden bahsedeceğiz.
Eğeler nedir? Kullanım alanları nedir? Onları nasıl kullanırız? Şekillerine göre nerede nasıl kullanacağımıza nasıl karar verebiliriz? Bunu anlatan bir dersimiz olacak. Aynı zamanda birinci dersimizde kestiğimiz ve hazırladığımız parçamızın da tesviye işlemleri denilen eğleme ve yüzey düzeltme işlemlerini yapacağız. Üçüncü dersimizde artık kaynak lehimleme, kaynak işlemlerine geçeceğiz. Bu arada her ders öncesinde o derste bize hangi ekipmanlar lazım? Ayrıca onun da bir ders kısa ekipman listemiz olacak. Yani size başlangıçta tabii ki bütün listeyi bir videoda anlatmış olacağım. Ama ders başlangıçlarında bu, bu, bu ekipmanlar şu an bizim bu dersimizde bize gerekli diye de bir liste vermiş olacağım. O listeyle birlikte dersimize başlayacağız. Lehim metali almış olmamız gerekecek. Ben yine bunları nereden tedarik edebileceğinizi, işte hangi sertlikte lehim metali istediğimi, yanında hangi ekipmanları istediğimi, ateş sistemimizi, lehimleme için tüp ve ateş sistemimizi nasıl kurabileceğinizi, hatta kaynak dersimizden bir önce muhtemelen tüp kurulumunu anlatan bir videomuz olur. Bunu da hazırlamış oluruz. Kaynak dersine başlamadan önce bunu hazırladıktan sonra da kaynak dersimize başlarız. Bu şekilde ilerleyen bir sürecimiz olacak. Kaynaklama işleminden sonra artık ürün üretimine başlayacağız. Ve ürün üretimini nasıl yapıyoruz, taşlarla nasıl çalışıyoruz, taş yuvalarını nasıl oluşturuyoruz? Tabii ki en basitiyle başlayacağız. Yavaş yavaş zorlaştırarak ilerleyen bir ders programımız olacak. Dersimiz artık bu 8, 9 ya da 10 ders tamamladığımızda sizin elinizde kendinizin yaptığı, kendi ellerinizle yaptığınız iki ürününüz olacak. Biri bir küpe, biri bir yüzük. Bu derslerden amaçladığım elinizde iki tane hem hatıra hem de yapabilirliğinizi gördüğünüz iki ürünün kalması. Ders işleyişlerimiz bu şekilde olacak. Yine takıldığınız ya da derslerde anlayamadığınız her şeyi yorum olarak yazdığınızda ben size oradan cevap dönüyor olacağım. Bana her türlü ulaşabileceksiniz. Bu şekilde de kaygınız olmasın. Hani anlamadım bir şeyi, takıldım, peki ben nasıl devam edeceğim dediğiniz noktada bana ulaşabilir olacaksınız ve bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Berrakka_Jewelry sayfasından Berrakka Takı Tasarım Atölyesi diye geçiyor Instagram'dan. Benim kendi işlerimi, ne yaptığımı görmek isterseniz takibe alıp o sayfadan bakabilirsiniz. Aynı zamanda Ojeli_Usta sayfasından da YouTube çekimlerinin uzun kısa versiyonları, zaman zaman hap bilgiler ve benim öğrencilerimin yaptığı işlerin yayınlandığı bir sayfa olacak bu sayfamız.
Oradan da ne yapıyoruz? Bu atölyede bugüne kadar kimler neler üretmiş, ne gibi takılar ortaya çıkmış, bunları inceleyebilir. Sizin neler yapabileceğinizi bu şekilde hayal edebilirsiniz. O yüzden bu iki sayfayı takibe almanızı öneriyorum. Ve geldik en zevkli ve en renkli alanımıza. Burası bizim tezgahımız. Bu eğitimin sonunda aslında size kazandırmayı hedeflediğimiz becerilerin sergilendiği alan. Burada benim koleksiyonlarım sergileniyor. Aslında biraz onu da göstermek istedim size. Mesela şöyle bir kadın figürü çalıştığım bir ürünüm var. Eğitimin sonunda biraz da hayallerinizde olan neyi çalışmak istiyorsanız, kulağınızda, elinizde, boynunuzda neyi taşımak istiyorsanız buna yönelik o hayalleri tezgaha aktarıp ürün olarak üretebilmenizi istiyorum. Bu eğitim amaçlama sebeplerimden birincisi bu. Hayalleriniz gerçeğe dönüşsün. Bir ikincisi bu alanda gerçekten kendinize yeni bir yol açabilir, yeni bir kariyer hedefi oluşturabilirsiniz. Burası yeni bir meslek. Eğer ki yeterince istikrarlı bir şekilde eğitimleri izler, benimle birlikte çalışmaya devam ederseniz belirli bir beceri seviyesine gelmiş olacaksınız ki daha sonrasında o başlangıç seviyemizi orta seviyeye ve ileri seviyeye taşıyacağımız derslerimiz yüklenecek. Beraber olmamız önemli. Bu kanal sizin için açıldı. Gerçekten çok yoğun bir programım olmasına rağmen yine de buraya bir vakit ayırmak istedim. Burada çekimler yaparken benim için de oldukça yoğun bir zamanın içinde ayrılmış bir zaman olacak bu. Bu anlamda da kıymetli. Umarım sizin için de aynı kıymeti taşır ve beraber oluruz. Baştan sona dersleri aralıksız takip etmeniz çok önemli. Hatta yüklediğim hafta takip etmeniz çok önemli. Çünkü aynı benim burada verdiğim eğitimler gibi haftada bir sürekli olarak bir ders yüklenecek ve siz de o haftada bir o dersi mutlaka izleyip pratiğinizi yapmalısınız. Bu pratik yapılmadığı sürece, zaman atlandığı sürece biraz daha kesintili gider süreciniz. Ama benim istikrarımda devam edebilirsek, videolar yüklendiği an ekran başında beraber buluşabilirsek çok daha verimli bir öğrenme sürecimiz olur. Beraber güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. O yüzden videoları takip etmeyi unutmayın. Kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha sonra izleyebilmek için de kaydetmek sizin işinize yarayacaktır. Önemli bulduğunuz bilgileri not almayı unutmayın. Bana yorum olarak merak ettiğiniz şeyleri sormayı da unutmayın. Burada beraberiz, beraber bir yola çıkıyoruz, beraber yürüyeceğiz. Geldiğiniz aşamaları görmek benim için çok mutluluk verici olacak. İnanın bunları benimle paylaşmanızı çok isterim. Ne yaptınız bunu bana göstermenizi çok isterim. O yüzden beraber bu yolculuğun güzel geçmesini umut ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ojeli Usta kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videomuzu ilgisini çekecek bir arkadaşınla paylaşmayı lütfen unutma. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.